Know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler de yerindedir. Şimdi bu videoda Katarina aldım arkadaşlar. Ligim Grandmaster. Orta koridor Katarina oynuyoruz ama fark ettiyseniz rünümüz farklı. Oyuna yeni gelen vurdukça hareket hızı kazandıran rünle girdik bu sefer. Katarina'ya denemek amaçlı. Görüyorsunuz ÜSTATLIK Ligi çerçevemiz var. Renekton Master, Xayah da Grandmaster, Lee Sin'le Janna'mız da Diamond. Karşıda bir Dejavu var. Yabancı oyuncu Mobile Legends'da oynuyordu. ADC main'li. Güzel ADC oynuyor. Onun dışında direkt karşımıza Galio çekmişler. Dünkü ahir videosunun altına yapıştırmışsınız. Katarina'ya karşı Galio alman gerekiyordu. Galio alsaydın çok rahat yenerdin. Galio, Galio, Galio yazmışsınız.
Dönüş yok.
Bende Katarina var. Adam Galio almış. Bakalım ne olacak. Bu arada videonun başında arkadaşlar hemen videoyu durdurup bir like atıp kanala abone olursanız, ki kanala abone olmanız çok fazla önemli bu aralar.
Hadi hayatını yaşa.
Kanalın yükselişini, yani o yükseliş kısmını arttırmak için şimdiden bir like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Hala fırsatın varken.
Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi oraya bir tane totem koyduk. Karşımızda Galio var. Biliyorsunuz Galio Katarina'nın counter'ı. Ama bize counter işler mi bilmiyorum. İşleyebilir. <laughs> Hayatınızda görebileceğiniz en iyi Katarina'yı oynamaya çalışacağım. Bakalım elimizden geldiği kadar.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Şimdi sürekli Q'suyla beni dürteceği için minyonlara pek yaklaşamıyorum. O yüzden koridor safhasında fazla minyon alma için çalışmayacağım. Çünkü hasar yiyebilirim minyon alacağım diye.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Q ile alabildiğim kadar minyon alacağım. Bakın dürtüyor sürekli.
Eriklere vuracak. Yapacak bir şey yok. Adam Galio oynuyor. Counter'ımız. Şimdi adam counter olduğunu bile bile agresif yaparsak ölüme kafa atmış olacağız. O yüzden bizim de pasif oynamamız gerekiyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Onun counter olduğunun farkında olarak. Q atarak minyon alacağız. Arada E ile çok kötü oldu. Güzel dürttü beni. Fazla minyonları
Sadece aptallar tereddüt eder.
pushlamamak istemiyorum. Hani biraz koridoru pushlamak istiyorum ki çok rahat roam'a çıkmasın diye. Bu şekilde kaçarsam, skill'lerini dodge'larsam, minyonları pushlarsam benim için daha iyi. Çünkü çok fazla geride durursam Galio çok rahat roam atabilir. Bilerek yazıyı göndermedim.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Mid'e gelme diyecektim Lee Sin'e ama gelsin. <laughs> Başladım, bunu kesemeyiz Galio'yu, gelmesin, sonra sildim. Bilerek göndermedim yani, niye çıkmadı diyecekseniz. Ben base attım geldim, Galio yeni base'e gidiyor. Bu durumda roam atabilirim. Hemen yukarıya bir gidelim.
Zevkle.
Lee Sin girdi mi? Kule altı. Ah Renekton, ne yaptın? Dal dal, alırız burayı. Çok çok açılıyor çocuk. Alırız bunu.
Seçimini yaptın.
Ulti de var bende. Galio ulti attı.
Artık harekete dans edelim.
Ölsün o. Güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Güzel.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Hemen bir base atalım. Ayakkabıya da aldım hızlı roam atmak için. Galio'da ulti yok. Galio ultisini kullandı. Bizim de ultimiz yok ama 20 saniye asist alırsak ultimiz zaten gelir.
Sabırsızlanıyorum.
Bu arada yeni rün Katarina'ya gerçekten işe yarıyormuş. Her ulti attığımızda bayağı hızlanıyoruz ama hasar düşüyor. Hasar düşük olduğu için şöyle minyonları bir pushlayalım. Hasar düşük olduğu için onun farkında olup oynamak gerekiyor aslında.
Noxus kan istiyor.
Hani hasar düşük gideyim adamların hepsini ulti atayım mantığıyla oynamak yanlış. Çünkü yenilmez ürünü gerçekten hasarlı Katarina'nı çok yükseltiyor. Burada avantajımız işte Katarina'nın hareket hızını kullanmak. Bıçakları yakalarken, ultiyle koşarken.
Dans edelim.
Ama hasar tabii ki daha az oluyor. Biz hareket hızından yola çıkarak oyun sonu hasarımızı kullanmaya çalışıyoruz. Mantık bu şekilde yani.
Ejder çıkıyor. Burayı biraz dürtmek istiyorum açıkçası. O yüzden de aldım.
Çocuk oyuncağı.
Çok iyi. Supportları çıktı ve ejder fight'ı. Bir kişi eksikler. Onu da düşürdüm, çok iyi. Kai'Sa ulti kullandı, yoksa onu da keserdim.
Tereddüt eder.
Çok iyi ejder fight'ında adamlar iki kişi eksikler. Nami'yi çok iyi çıkarttık aradan. Ah be! Şansı öldüm bu arada. Ben orada çimende bekliyordum. Riven'ın can azalırsa QE ile girerim diye. Riven ultiyi bana atmadı bu arada. Bizimkilere attı, ulti bana sekti. Anlaki'ye bakar mısın? Şans yok baba, şans. Toplarım ben burayı.
Gelecek sefer
Hasar etmiyor ya. Hasar çok düşük. Canlara bak.
katliam başlasın artık.
Öldü bu. Güzel. Güzel ya. Ejder'i verdik ama. Neyse, sıkıntı yok. Ejder'i verdik. Onun dışında kill aldık. 3-1-3 oyun skorumuz var. Gayet güzel. Şansı öldük ya. Riven ulti bizimkilere attı. Ulti bana sekti. Riven bile beklemiyordu benim öleceğimi büyük ihtimalle ama neyse, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir base'imizi atalım.
Sabırsızlanıyorum.
Bir resetlenelim, item alalım. Herald çıkacak zaten. Şöyle hemen büyü direnci ayakkabısını çekiyorum ki karşımda Galio var.
Hedefe doğru.
Büyü direnci ayakkabısı o yüzden lazım. Galio'ya karşı Katarina oynanmaşmış. <laughs> Oynaşmaşmış arkadaşlar.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Bakın nasıl oynuyoruz. Sözde Galio counter yani. Hayırdır bilen Katarina'ya. Şu an Katarina arkadaşlar o kadar güçlü ki. Yani bilen adam yok ediyor ya. Çok iyi dodge'ladım. <laughs> Oynuyoruz moruk. Yine yapıyoruz bir şeyler. Çok iyi, Camille düştü. Camille bana ulti attı, kendisi öldü arkadaş.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Neyse, güzel güzel öndeyiz şu an. Tekrarlıyorum arkadaşlar dediğimi, hani Katarina şu an çok bozuk ve güçlü. Nerf yiyecek zaten büyük ihtimal yakında. Bir sonraki patch'te ya da güncellemede Katarina kökten bitirirler. Çünkü bayağıdır güçlü. Burada bir fight çıkacak galiba. Yok, çıkmayacak. Katarina gerçekten çok güçlü. Alıp hani güzel Katarina kullanıyorsanız, az çok Katarina bilginiz varsa sizi Challenger'a atar. Challenger'lık oyunculuğunuz yoksa en kötü Master'a çıkarsınız. Master'a çıkmak da güzel bir şey bu devirde. Kestim ben bunu. Ah be, adama her şeyi bastılar. Bariyer bastı, ulti attı, Galio ulti attı, Nami can basıyor. O neymiş? Neyse, sıkıntı yok. 4-2-3 oyun skorumuz var, gayet iyi. Ölme be Renekton artık kankam ya. Renekton çok öldü ya.
Hedefe doğru.
Renekton 2-3 oldu. Mahvolmuş almış ilk item. Takımımızda tank yok ya. Galio da tank kasmıyor ama onun önüne bakmak lazım. Herald'ı verdik. Herald'ı verdik, Ejder'i de verdik. Artık bundan sonraki objektifleri bizim almamız lazım bir şekilde. Oğlum ölmeyin lan.
Sabırsızlanıyorum.
Galio biraz sıkıntı yaratacak artık ya. Tank olsa daha sıkıntı olurdu da en azından AP. Yani bu sefer tek yere skill'ine yakalanırsak yakalanmadan kıvrak kıvrak Katarina oynamamız lazım. Tutarsa ölürüz. Onun bilincinde olup dalmamız gerekiyor. Burada dürteceğim biraz Riven'ı. Dürttüm, güzel. Aşağıda Herald kullandılar. Geliyorum baba hemen. Herald'da bir savaşırız.
Hedefe doğru.
Lee Sin bir tanesini tutsa savaşırız. Da adamlar çok iyi dürtüyorlar ya. Alev ejderi çıktı. Alev verirsek FF'de verebiliriz. Alev zaten ilk ejderi aldılar. Üstüne alev alırlarsa benim hasarım yetmez. Galio falan nasıl dalıyor? Nami var, beni bozar. Galio beni bozar. Riven beni bozar. Çoğu ve hero'ları beni bozar. O yüzden dikkatli dalmam lazım. Bir alev fight'ı çıkacak şu an. Yüksek el olduğumuz için hani herkes hata yapmamaya yönelik oynuyor. Bakalım alev savaşında ne yapacağız? Renekton'u çok erken açtı ultiyi. Olsun, dal hemen Renekton. Dalın. Galio ulti attı. Nami ulti attı. Ejder'i çaldık.
Çok iyi. Support'la ADC'yi düşürdüm. Aga ikisini de ben öldürdüm. Zaten bizim takımdan iki kişi öldü kimseyi öldüremeden. Devam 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 devam. Devam, ultim döndü. Ultim döndü, devam.
Çocuk oyuncağı.
Gördüğünüz gibi hop, çok iyi. Hasar etmiyor. Hasar etse hepsini öldüreceğim ama ulti çok az vuruyor üründen dolayı ama işte hareket hızı kazanıyoruz.
Eder.
Yani hasar eksikliğini hareket hızıyla tamamlamaya çalışmak mantıklı mı diye soracak olursanız oynayış tarzınıza kalmış. Ben böyle beğendim. Gayet güzel.
Hedefe doğru.
Şimdi üstümüzde 160 gold var. Ölürsek rakibe fazladan 160 gold kazandırmış olacağız. O yüzden takımda fazla baskınlık kuramıyor sanki.
Seçimimi yaptım.
Bir mid diff atıyoruz biraz. Bir tık. Yani ben ölürsem takım çok düşecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden olabildiği kadar dikkatli. Renekton yine boş ulti açmış.
Hedefe doğru.
Riven mid farmına gidiyor. Ben de gidip mid'i tutayım. Ama tek tutamam, birinin dönmesi lazım. Güzel, takım dönüyor. Kule altı girerlerse beni keserler.
Zevkle.
Riven'ın vurduğu damage'e bak. Oynarız aslında da kuleleri var adamların ya bu midde. Kule altı satarsak dönebilir maç. Alevi falan da almışız hazır.
Kan istiyor.
Riven ulti açtı. Janna'dan mükemmel ulti. Çok iyi abi.
Sabırsızlanıyorum.
Savaşabiliriz de Xayah'ın canı çok az ya. Ultileri de yok bizimkilerin. Hepsi, herkes ulti kullanmış bu arada.
Beklemek. Seçimimi yaptım.
Rabadon bitti. Hemen bir base atalım. Rabadon'u falan alalım.
İlginç.
O kuleyi vermemek lazım. Üsttekini. Üstteki kuleyi tutuyor mu? Güzel. Tuttu ya.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ne oluyor? Bir savaş çıkacak sanki. Flash aldılar bizden. Geliyorum geliyorum, oynarız. Xayah midi pushluyor. Oynarız oynarız.
Dostlarını yakın tut.
Devam devam devam. Sattı bu. Kayısa sattı. Çok iyi.
Ölmez ayağı, geldim. Devam devam devam.
Dans edelim.
Güzel. Yakalarım yakalarım yakalarım.
Çocuk oyuncağı.
Şu hareket hızına bakar mısın ya? Çok iyi. Baron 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 baron. Keser miyiz? Canlarımız çok az. Dakika 13.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Lee Sin'in canı çok az. Çaldırabiliriz ya. Satabiliriz burada.
Zevkle.
TP geldi. Neyse keseriz keseriz. Renekton tanklar. Da can yok ki babacım. Lee Sin ölecek. Hah güzel güzel güzel. Çok worth oldu. Base hemen.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Şu an bayağı güçlüyüz. 9 kill'imiz var. Rabadon'umuz falan bitti. Zhonya'mız falan var. Her şeyimiz var. Şu an çok fazla güçlüyüz. Hani rün telafisini şu an yapmış olduk. Çünkü dakika 14 yani itemlerin çoğunu aldık zaten. Bu saatten sonra bayağı güçlü olduğumuz için çok rahat. Aa, babacım ne ara kestiniz ejderi ya? Ne ara ne ara? Renekton'a bak, umurunda değil adamın. Ulti açtı Riven. Riven ulti açtı. Güzel.
Sabırsızlanıyorum.
Neyse sıkıntı yok, direkt bitirmemiz lazım. Adamlar bulut ejderini de aldılar. Bir şekilde birinin girmesi lazım. Baron buff'ımız var. Bir sürü minyon var.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Buradaki kuleyi açmamız lazım. O kadar minyon. Olabildiği kadar adamları geri püskürtmeye çalışıyorum kombolarla da. Yakalarlarsa ölürüz. Zhonya'mız var gerçi. Bariyer falan var. Burayı da açalım. Burayı vermeyecekler herhalde ya. Açtık burayı, güzel.
Ne o? Yoksa korktun mu? Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Ah be, çok güzel Zhonya kullandı çocuk. Sattık burada. Lee Sin öldü mü? Lee Sin de öldü büyük ihtimal. Tamam, en azından birini öldürdü. Sattık ya. Ama iki kulemiz falan var. Baron buff'ımız bitti de. 3'e 4 kill verdik. İyi iyi, sıkıntı yok. Adamlar bizim shutdown'ları topladılar ama olsun. Şimdi maskeyi bitireceğim. Hemen koşalım koridorlara.
Çok fazla kulemiz var. İki tane kule açtık. Ejder'de öndeler ama iki kulenin üstünlüğü bize oyun kazandırabilir. Takım biraz satıyor Renekton özellikle. Renekton çok boş oynuyor ya.
Sabırsızlanıyorum.
Adama bir şey söylemek istemiyoruz ama. Ya tank falan da kasmamış hani. Karabalta almış, mahvolmuş almış. Zaten takımın tankı yok. Full tank kassa daha çok işimize yarardı. Vurduğu hasarı ne yapacağız Renekton'un? Katarina falan var takımda.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Lan öleceksin. Görüş için attılar onu. Gördüler büyük ihtimal bizi.
Sabırsızlanıyorum.
Ne? Baron çıkacak. Baron'a yaklaşıyor ama ittirmedi push'u. Bak Riven satıyor. Gör gör Riven'ı gör. Galio ulti attı. Galio da sattı. Kes Galio da kes, maç biter. Satıyorlar.
Seçimimi yaptım.
Geldim geldim geldim, devam. Şu hareket hızına bak. Daha çok hasar yedim, çok hasar yedim. Aman ölmeyeyim.
Sızlanıyorum.
Takım barona başlasın, hemen ben de base'leyip geleyim. Zaten iki tane kulemiz açık olduğu için barona rahat rahat basamazlar. Alırız rahat rahat. Geldim geldim, hemen hemen hemen. Hemen şu maskeyi bitirmek için bir daha base atıyorum.
İlginç.
Kadim ejder çıkıyor. Kadim Ejder'de savaşabiliriz. Renekton'da top lane'den. Renekton sürekli pushluyor anasını satayım. Güzel yani, şu an pushlaması mantıklı da.
Hedefe doğru.
Maç başından beri pushluyor. Janna'yı yakaladılar. Tekledim Kai'Sa'yı baba. Hop bunu da tekledim, çok iyi. Bitti oyun ya. 3 öldü. Baron buff'ımız var. Kadime gerek yok artık, gidip bitirebiliriz. Riven yukarıda zaten. Base atıyor da yetişemez.
Hedefe doğru.
Ve maç biter. Kaç puan olduk falan bir bakalım, kaç vurmuşuz. 122 artı 11, 133 puan olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. MVP olmuşuz, MVP A olmuşuz. Ve kaç K vurmuşuz diye şöyle bir hemen bakalım. 34K vurmuşuz, en yüksek hasarı biz atmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.